Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Vestel hızlı on bin dokuz yüz on iki on kilogramlık çamaşır makinamızın e, favori ayarları bozuldu. Yapmak istediğimizde yani her yol denedik ama e, düzelmedi. Biz de son çare olarak, olarak fabrika ayarlarına döndüreceğiz makinamızı. Şimdi onu nasıl yapacağız ona bakalım. Şimdi herhangi bir konumda favori veya herhangi bir programa getiriyoruz tuşumuzu. E, tuşumuzu açtıktan sonra ekran görüntümüz geldi. Burada menüye basıyoruz. Menüye bastıktan sonra sağ ok tuşuyla ilerliyoruz. Fabrika ayarına dön tuşu gelene kadar bastıktan sonra bu tuşa basıyoruz. Ee, OK tuşuna basıyoruz. Fabrika ayarlarına dönüyor makinamız. Yapmamız gereken bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Yorum kısmından sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. İyi günler.